Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 5-11 Ağustos haftası düğme fallarınızı yapıyorum Oğlak Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kanalımızda ve sevdiklerinize de paylaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Benimle olduğunuz için de hepinize çok teşekkür ederim canı gönülden. İyi ki varsınız, varlığınıza şükran. Evet, bakalım bakalım Oğlak burçları. Evet, yakaladım. Böyle güle oynaya bir yere mi gideceksiniz? Sizi mutlu edecek bir durum mu gelişecek? Artık bilmiyorum, bir yolculuk mu var ama bu yolculuğa çıkarken böyle neşelisiniz, mutlusunuz diye söyleyebilirim. Bakın ağzınız kulaklarınızda arkadaşlar. Gülüyorsunuz, mutlusunuz. Hem giderim hem oynarım. Hem kızlar söyler ya, hem giderim hem ağlarım hem giderim. <laughs> Tövbe yarabbi. Hem giderim hem ağlarım hem giderim. Evet. Neyse, biraz bu Oğlak Burcu erkeklerine göre değil ama siz de artık bilmiyorum bir muradınıza herhalde ya da bir yere gideceksiniz ama sevinerek gideceksiniz. Oğlak Burcu kadınları ve Oğlak Burcu erkekleri baya bir aranızda mesafe var söyleyebilirim. Bir uzaklık, bir mesafe, belki bir yol uzaklığı, belki gerçekten birbirinize uzaksınız ya uzak duruyorsunuz gibi durum da var. Niye diyeceksin? Çünkü bakın siyah düğme kadınların yanında. Oğlak Burcu kadınların yanında ve bir de böyle ya iştahınız çok aşırı ya iştahınız yok. Ya böyle tamamıyla yemeğe içmeye kendinizi vermişsiniz. Hani o durumu stres, sıkıntılı bir süreciniz var. Yüzüğün yanında bir de evliliğinizde sıkıntılı bir süreçten geçiyor, süreciniz var. Bu durumu atlatmak için ya aşırı yemek yiyorsunuz ya da böyle yemeden içmeden kesildiniz. Artık tabii siz kendinize göre alın. Biraz sıkıntılı bir süreç yaşadığınız gözüküyor arkadaşlar. Evliliğinize dikkat edin. Yüzüğün de yanına çıktığı için olan bir işiniz bozulabilir. Biraz aranızda bir soğukluk olabilir veya bir aranıza bir küslük girmiş olabilir ya da terazide çıkmış bir ayrılık meselesi olabilir. Tabii her Oğlak Burcu'nun olacak diye değil. Yaşadığınız bir sıkıntı da olabilir. Aileden birisinin böyle bir sıkıntısı olabilir. Bu da size çok üzebilir. Söyleyeyim. Bu da sizin değilse bunu da söyleyebilirim. Bu konuda bakın sevgi, yani kalbinizin de çok fazlasıyla kırıldığı bir süreçtesiniz. Siyah düğme çıktığı için canınızın yandığı, böyle sevgiden yana canınızın çok acıdığı Bir dönemden geçiyorsunuz, özellikle Oğlak Burcu kadınları. Oğlak Burcu erkeklerine baktığımda aslında bakın iyi niyetini halen koruduğunu, burada kırmızı düğmede çıkmış halen sizi sevdiğini, sizden vazgeçmediği gözüküyor. Sevgisi halen var. Bunu gösterir göstermez bilemem. Bu konuda evet senin güvenini kırdım, seni halen seviyorum ama senin güvenini kırdığını söylüyor. Ama seni seviyorum diyor. Deniz aşırı bir yolculuk veya denizli bir yere gideceğini gösteriyor. Ya da bir yolculuk yapacağını, bu konuda biraz kararsızlık yaşıyor ama bu yolculuğa çıkacak gözüküyor. Burada biraz da zoruna giden bazı konular gelişmiş söyleyebilirim. Enerjisi tamamıyla biraz soğuk, biraz stresli, biraz burada mutsuz hissediyor olabilir, korkuyor olabilir. Kendisini çok stresli hissettiği bir süreçten geçiyor. Ayrıyeten çevrenin ve kendi aile büyüklerinin de çok burada etkisi altında kaldığını gösteriyor. Çevrenin bütün gözleri onun üzerinde. Çevrede belki seçenekleri çok fazla var. Ona karşı tutku besleyen, yani sevgi besleyenler de var. Ama o onları görmüyor gibi geliyor bana diyebilirim. Burada evet ailesi tarafından destekleniyor. Kendini güvende hissettiriyorlar. Hayatındaki zorluklara karşı yanında hissettirmeye çalışıyorlar ve birlikte aşalım gibi bir durum var burada arkadaşlar. Ama bu konu onu tatmin edebiliyor mu etmiyor mu bilemem ama burada gerçekten bir arada bir derede kalmış gibi bir durum. Ne sensiz ne senle gibi böyle bir durum içindeler gibi gözüktü. Çok üzüldüm şu andaki durum gerçekten böyle bir şey varsa olanlar için gerçekten. Diğer tarafa baktığımda arkadaşlar, yani burada iş konusunda da bir umutları var, bir umut var ama iş konusunda da birileriyle tartışıyor. Çünkü yaşadığı sorunlar zaten onu yoruyor. İş hayatındaki yaşadığı sorunlar da üzerine tuz biber oluyor. Bir de ailedeki tanıdıklar olabilir, ailesinden birileriyle uğraşmak zorunda olması tamamıyla artık gerçekten zor bir durum. Evet, burada zor bir durum. Tamamıyla kendini unutmak gibi bir durum. Yani burada tamamıyla unutmuş, çevreyle meşgul, aile büyükleriyle çok fazla düşünüyor, onları seviyor, onlarla uğraşıyor, meşgul. Tamamıyla kendi hayatını unutmak. Kendini unutmuş, kendi hayatını bırak, kendi hayatını da unutmuş, kendisi de unutmuş, başkalarını çok burada kendini başkalarına siper etmiş gibi bir durum çıktı söyleyebilirim.
Onları sevdiği için bütün onların sorumluluğunu da kendine dert ediyor. Onların sorununu kendine dert ediyor bu kişi. Söyleyebilirim. İşte de böyle durumlar yaşıyor maalesef. Parasal hayatında da bir türlü dengeyi tutturmaya çalışıyor. Adil davranmak istiyor ayrıyeten ama burada biraz para konusunda yalanlar da var burada. Oyunlar da var, hilekarlıklar var, kandırmacalar var. Her ikiniz de burada para konusunda sıkıntı içindesiniz. İş hayatınızda da sorunlar yaşıyorsunuz. Gözüküyor arkadaşlar. Şaşırdım mı? Şaşırdım. Beklemiyordum. Gerçekten böyle durumları yaşayanlar yazmasını isterim. Hani burada abonelerimi tanımak açısından. Hani işte şu durum bize uydu. İşte şurasından biz hani şurası bana tamamıyla uydu. Ve ben de şu durumlardayım. Evet, maalesef arkadaşlar bunların içinde boğulduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Evet. Burada erkeğin ailesini anlattım. Kadının ailesinde de yine bir soğuk, bir rüzgarlar esiyor. Belki sağlık sorunları çok. Onların da sağlık sorunları burada arkadaşlar gözüküyor. Maalesef. Yani buradaki durum hani birini kaybetme korkusu da var gibi gözüküyor. Evet, bu durumu atlatalım. Şöyle bir gidelim. Biz kart seçelim, boş ver en iyisi. Böyle bir durum içindesiniz arkadaşlar. Yani pek hoşuma gitmedi. Oğlak Burcu. Evet, Oğlak Burcu'm, Oğlak Burcu. Niye böylesin Oğlak Burcu? Merhametin çok. Merhametin çok. Ve sevdiklerini çok seviyorsun. Canını verecek kadar. Senin için çok değerliler.
Kayık çıktı. Ben dedim ya siz gidiyorsunuz. Yani bir yere gidiyorsun ama bakın bir deniz aşırı bir yolculuğun var demiştim. Bu giden Oğlak Burcu erkekleri galiba. Ondan sonra böyle kayık çıktı. Hayatı geldiği gibi deneyimlemek. Yani kayığa bindin, bir yolculuk yapıyorsun. Bir yolculuğa çıktın ama tabii çok heyecanlısın. Ne yapacaksın? O yolculuk yaptıkça o deneyimleyeceksin. Yani deneyimleneceksin. Ay, deneyimleneceksin burada. O hayatta oradaki yoğrularak bilinmeze doğru belki gidiyorsun. Neye, sana ne getireceğini bilmiyorsun. Çok heyecanlısın. Belki ilk kez gidiyorsun. Artık bilemem tabii ki orasını. Ama burayı ne yapacaksın? Tabii ki o maceraya, o heyecana atılıyorsun ve orada hayat seni deneyimleniyorsun. Yani bir şeyler öğreniyorsun. Yaşadıkça öğreniyorsun. Gözüküyor burada arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Bu da sana belki de sizi heyecanlandıracak, canlandıracak. Yani burada o kadar gerçekten yorgunsun ki buna çok ihtiyacın var. Gerçekten bir yere gidebilirsen git, yani biraz uzaklaş, biraz tatil yapabilirsen yap veya ne bileyim sevdiğin birilerinin yanına git. Bu sana çok iyi gelecek, seni heyecanlandıracak. Bu yola çıkmak seni heyecanlandıracak, canlandıracak. Tekrardan kıpır kıpır olacaksın. Çünkü bilim heyecanlanıyorsun yani. Yani burada bu kadar tesadüf olabilir mi Allah aşkına? Ağzınız kulaklarınızda ya, resmen ya. O kadar heyecanlanacaksınız bu yola çıkarken. Yani bilmiyorum artık ya, bu kadar tesadüf olamaz yani gerçekten. Burada belki de kendinizi bulacaksınız. Özünüzü bulacaksınız. Kendinizi tanıyacaksınız. Kendinizi deneyimleneceksiniz. Deneyimleneceksiniz. Ay her neyse. Ondan sonra arkadaşlar. Yani buradaki durum gerçekten belki sizi bir mutluluğa doğru götürecek. Belki hayatın farklı açıdan bakmaya doğru götürecek. Ufkunuzu değiştirecek bu gidiş belki sizin hayata bakış açınızı değiştirecek. Yani ne bileyim artık yani belki de hiç beklemediğiniz bir şeyle karşılaşacaksınız. Ne ile karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Bir bilinmezliğe doğru gidiyorsunuz. Kayığa bindiniz. Burada tabii ki deneyerek öğreneceksiniz. Ama çok heyecanlansınız. Bu size iyi gelecek. Mutlu hissettirecek. Heyecanlandırmak, içindeki kıpırtı sizi mutlu edecek. Yani bir yolculuk var, bir deniz aşırı. Belki sevdiğine mi gideceksiniz da bu kadar heyecanlanacaksınız. Ki sevgi de çıkmış yanında.
Ondan sonra sizi çok heyecanlandıracak. Belki biraz sevdiklerinizden uzaklaşmak, çok fazla onları her sorunu kendinize dert etmek, onları kendinizden aşırı düşünmek, onlara bir şey olacak diye korkmak. Biraz kendinize zaman ayırmak, belki bu durumdan, bu stresli bu durumdan, ayrıyeten işteki stres, ayrıyeten para konusundaki o uyumu, dengeyi bulmak, adil olmaya çalışmak ama birileri burada size çok yalan konuşuyor. Size yanlış şeyler söylüyorlar. Para da sizin burada para da farklı yerlere gidiyor olabilir. Buna da biraz dikkat etmeniz gerek. Doğru terazi doğru tartmıyor diyor buradaki durum. Buna da dikkat edin. Bu yüzden iş hayatınızda bir tartışmalar var. Bu da çok aşırı sizi bunaltmış. Biraz gidin yani uzaklaşın. Bir kayıka binin, yani illa kayık olması şart değil. İlla deniz olması şart değil. Sizi yani biraz uzaklaşmak belki de size iyi gelecek. Evet, falınız böyleydi arkadaşlar. Tabii ki yazarsanız çok memnun olurum. Gerçekten hani şurası bana uydu. Gerçekten ben bu durumdayım veya şöyle bunları yaşıyorum. Ben de burada sevinirim ama ben bile şaşırdım yani beklemiyordum. Oğlak Burcu yani şu anki falı gördüğümde ayrıyeten burada da bu kadar yol gitmek yani gitmek sizi mutlu hissettirecek. Gitmeniz sizin için daha iyi olacak. Her neyse ve gidiyorsunuz gibi <laughs> bu kadar da ona da şaşırdım. Tabii Rabbim güzel şeylerle bizi şaşırtırsın yine, kötü şeylerle değil. Lütfen biraz rahat olmanızı ve bu kadar sevdiklerinize kendinizi adayın, sevin ama aşırı bir bağımlılık çalıştırmayın. Unutmayın sizin de kendinize göre bir hayatınız var. Siz o iyi olacaksınız ki onlara da yetebilirsiniz. Bir yerde yetemezsiniz. Sonra bu da sizi daha çok üzer. O yüzden biraz bunun ölçüsünü, tuzunu ayarlamanız sizin açınızdan iyi olacak. Evet, burada ayrıyeten aranızda belki ilişkinizde de bir sıkıntılar, bir süreçten geçiyorsanız bu da sizi gerçekten çok üzüyor. Söyleyebilirim. Bu da üzüyor. Para, iş derken biraz dengeyi, uyumu kaçırmışsınız. Bunu biraz düzeltmenizi tavsiye etmiyorum demeyeyim de ne haddime, temenni ediyorum. Hayatınız kolaylaşması için Rabbimden size temenni ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.